Bugün arkadaşımla birlikte işi oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben bir, bir ben şey ben karakter seçtim arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'a yeni etkinlik gelmiş. Brawl Pass gelmiş. Bir de bugün bugün herkese efsanevi star hediyesi verildi. Arkadaşım ondan şey çıkarmıştır. Neydi, nasıl diyeyim? Evet. Squeaky çıkarmış, iyi bir karakter. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Bakın şunlara saldırıyorum. Mo biraz sıkıntı arkadaşlar. Mo bizi döver diyor. Arkadaşlar bakın şundan al. Al, al kaçacağım. Arkadaşlar arkadaşımı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Kupa elimi, kupa arkamızda oluyor ama nişan alabiliyoruz.
Look at my some drama, please.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle saldırdım.
Look where you darling.
Arkadaşlar bunu çok durduk, durduk durduk yere.
Oh, honey. Just keep breathing.
Heh, tam burada öldü arkadaşlar. Ne diye direkt öldü. Bir de içine girince az hasar veriyor. Arkadaşlar bir de bir de Angelo ile ultisinin içine girip ateş etseniz zaten onlar zehir zehir yiyor.
Oh, I won't bite, but I will buzz. Buzzing, baby.
Şuradan uzaktan vurdum. O zaman uzakta saldıracağım şimdi nişancı bir şey. Şu an hop sen işte. Allah.
Finally, some drama.
Aa, arkadaşlar al kaçıyorum, al kaçıyorum. Şunun içinden saldırayım ona. Bakın arkadaşlar onlara saldırabiliyorum.
Some drama, please.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşım da bayağı iyi oynadı. Arkadaşıma bir like, tebrikler, like'ını atayım. İyi oynadı. Oha. Türk'te üç görev tamamladım. Star hediyemizden hiçbir şey çıkmadı. Tabii ki. Arkadaşlar bir de buradan buradan herkese bugün şey verildi. Efsanevi star hediyesi biliyorsunuzdur. Açmayanlar hemen açsın. Görevlerden biz kredimizi alalım. Oyun başlıyor arkadaşlar. Biraz uzun sürebiliyor. Şu an arkadaşlar oyuna başladık. Karşıya iyi bir şeyler geldi ama biz bizim takım daha iyi. Böyle gidiyoruz. Şuradan bir şimdi de abi al, al, alma alma alma. Hı.
Şunu saldırayım. Şimdi son iyi bir fake attım arkadaşlar. Fake'imi görenler. Evet. Arkadaşlar vallahi videoyu kaybettim. O oyunu kaybettim ya, çok kötü. Ama yine de görev yapabildim. Buradan şunu seçelim arkadaşlar. Son savunma. Dur dur. Dur şuna, şuna yazayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir, biraz video uzun sürdü diye şimdi bunu seçeceğiz. Peki robot deli ediyor. Şuradakini. Oo, oy. Allah'tan yapamadım. Allah'tan şey yaptım. Kurtardım. Robotlar bizi deli ediyor. Aha. Arkadaşlar bakınıza. Görüyorsunuz. Direkt üzerinde alacağım. Öldü. Arkadaşlar öldü. Şimdi bir yerde gelecek. Bakın şurada giriyor.
Leave me alone.
Burada da giriyor ha. Şu an kutumda hiç hasar gelmiyor. Şurada atlayayım. Buranın en zor kısmına gelince biraz oyun daha da zorlaşıyor. on bin canlık robotlar geliyor. İkin... Bakın şimdi arkadaşlar ikinci seviyeleri geliyor. Zaten oyun bitti. Oyun bitti. Zaten dalga gelse de bir hasar verelim biraz şunu öldürelim. Öldüremedik ama yine de yendik. Bayağı bir görev tamamladım arkadaşlar. Gör, gördünüz. Boy. Şimdi bunları açıyoruz arkadaşlar. Yani çıkmayacak ki zaten bir şey. Burada bayağı bir saniye sürdü. Hadi hadi başlayıp oynuyoruz. Arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Bir cevap alamıyor. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.